2004 yılı Vehbi Emre Uluslararası Grekoromen Güreş Turnuvası. Erkan Dündar ile Çek güreşçi minderde. O zamanki teknik ekip 2004 olimpiyatlarına hazırlanıyorduk. Seçkin Saran Hocam, Kamandar ve ben. Aradan 16 yıl geçmiş. Böylelikle Erkan Dündar'ı da bir anmış olduk. Şu anda Denizli'de ilçe Gençlik Spor İlçe Müdürü. Ben Ata Karatas. İyi seyirler diliyorum. Böyle peyderpey arşivden müsabakaları çıkarıp sizlerle paylaşıyoruz. YouTube'da Ata Karatas kanalımız var. Herhangi bir şey beklemeden karşılıksız 300 videoyu geçti. Salon Bağcılar Olimpik Spor Kompleksi.
Erkan Dündar'ın yıldızlarda ve gençlerde dünyada birçok madalyası var. İlk devre sona erdi. İkinci devreye başladık.
B finali 60 kilogram yarı final müsabakası. Kırmızı mayo Bünyamin Türkiye, mavi mayo Rodriguez, Beyaz Rusya. Mat B, 60 kilogram quarterfinals match. In red singlet, Bünyamin from Turkey, in blue singlet, Rodriguez from Belarus.
Erkan ikinci devre daha iyi durumda. Tabii kanalımıza girip abone olup yorum ve beğeniler yapabilirseniz seviniriz. Dediğim gibi hiçbir karşılık beklemeksizin. Aynı zamanda web sitemiz de var. Güreşiyorum.com. Türkiye'nin en eski güreş sitesi. Evet, çıktı rakibine bir puan aldı. Sosyal medyada da Facebook, Instagram, Twitter ve WhatsApp gruplarında sizlere güreş haberlerini yayınlıyoruz. Çekimler Türkiye Güreş Federasyonu'ndan. Biz de onun üzerinden telefona kaydediyoruz. Sonra da yayınlayacağız. Sizlerle paylaşacağız. Erkan Dündar'a selamlar. Ben Ata Karatas. İyi seyirler dilerim. Amigo Birol tribünde halkı coşturuyor.
Evet, şarjımız bitmek üzere. Müsabakayı burada kesiyoruz.